Bismillahirrahmanirrahim. Evet, nesih derslerimiz, nesih derslerimizin harflerin tamamını yazmanızı söylemiştim. Güzel görünüyor. Kalem kalınlığı bu sefer ideal. Dediğim gibi nesihteki kalem kalınlığımız bir milimdir. Bir milimi geçmemesine özen gösterin. Ee, güzel harflerimiz var. Gayet güzel. Güzel olmuş. Favlar iyi. Şöyle baştan itibaren inşallah değerlendirelim. Harfler bu işin temeli. Harfleriniz ne kadar sağlam olursa ilerideki dersleriniz de o kadar iyi ve güzel olur. Elif harfi güzel görünüyor ama e, şeyden yani ayrıntılardan böyle e, anlaşılmayan bazı yerleri var. E, muhtemelen kağıtta öyle değildir ama işte çıktı alırken falan o ayrıntılar kayboluyor. Kalından inceye doğru bir harftir. Ben birazcık kalın bir kalemle o elifi gösterivereyim. Eğimi, boyu gayet güzel ama şöyle bir görüntüsünün de olması lazım. Yani kalından inceye doğru giden bir görüntüsünün şöyle. Bir görüntüyü elde ediyor olmamız lazım orada. Dediğim gibi bu çıktı alırken falan belki o ayrıntı kaybolduğu için burada görünmüyor olabilir. Ve gayet güzel. Cim harfimiz güzel. Dal harfi iyi. Ra harfimiz güzel. Şekli gayet güzel ama biraz büyük gibi geldi bana. Birazcık şu Ra harfinin iç kısmını iki noktadır. Kalem kalınlığımız aynı değil. Birazcık küçültebilirsiniz. Sin dişleri e, şekil olarak iyi ancak satırda böyle bir iki, iki dişte satıra oturmuş gibi biraz böyle aşağıya doğru meyil gerekiyor. Şöyle bir satır çizgisi ise görülebiliyor mu bilmiyorum ama daha büyük kalemle yapmak istemiyorum. Çok kalem farkı olmasın diye. Şöyle hafif bir eğim olması lazım aşağıya. Sonra bunun çanağı da birazcık şuradan itibaren böyle birazcık yayılmış gibi. O dönüşü burada elinizi bıraktıktan sonra direkt çanağı yapmaya başlayarak köşe var gibi, yani şurada aslında çok köşe yok ama çok da yuvarlak değil. Çok yuvarlak bir görüntüsü var. Yine sola doğru bir meylinin olması lazım o çanaklarında. Sat harflerimizin şu tırnakla harfin başladığı yer arasında biraz boşluk olması lazım. Ve sadın şu dönüşü, ikisinde de bu açı biraz tam böyle doksan derece gibi olmuş. Bunların birazcık geniş bir açıyla bu dönüşleri yapmanız lazım.
Şimdi şu dönüşü kastediyorum bak. Bu dönüş doksan dereceden geniş bir açıdır. Birazcık böyle havada şöyle bir nokta sığacak kadar biraz satıra yapışık duruyor. Bir de özellikle şuradaki geçişe dikkat edin. Bakın burada da şöyle bir, bir noktalık bir boşluk oluşuyor. Çanak bunda da birazcık hem büyük hem gene yuvarlak bir görüntüsü var. Şöyle yapalım biraz da. Keşi de güzel. Şuralara kadar biraz kalın gelebilir ama şekli gayet güzel ama şuralara kadar biraz kalın gelsin. Son anda incelsin. Tığda da sattakine benzer bir durum var. Dönüş açısı, onun dönüşü de birazcık, dönüşü de birazcık daha geniş açıyla olsun. Bir de bunun da gene biraz böyle başının altına bir nokta sığması lazım. Satıra çok yapışık olmasın. Evet, gelelim ayına. Ayının alt ağzı birazcık daha önde olursa sanki daha iyi olur. Bir de şu aradaki geçişe bir dikkat edelim. Ayının gövde kısmı gayet güzel olmuş. Kaşının ayrıntılarını anlatmış mıydım bilmiyorum ama onu da belki büyük bir kalemle gösterebilirim. Ayın kaşının tepe noktası harfin önüne yakın kısımda olur. Yani direkt böyle ortada olmaz. Biraz ortada gibi bu. Daha öne yakın bir nokta onun tepe noktasıdır. Sonra burayı ikinci hareketimiz. Sonra yine alt ağzı diyelim. Birazcık böyle üst kaşından ileride olması lazım. Burayı zaten güzel yapmışsınız. Orayla ilgili bir problem yok. Ayının gözüyle ilgili sadece bu küçük ayrıntıları da hatırlatmış oluyorum. Yani burada bir tepe noktası var. Tepe noktası öne yakın bir yerde olmalı. P harfinin başı çok güzel ama burası büyük. Şu kadar olmalı. Büyük olmuş birazcık. beş noktadır. Kendi kaleminizde size ölçün. Şöyle olursa beş nokta. Lam burada çok güzel. <clears throat> Kef harfi iyi. Bir şeye dikkat edin sadece burada. Kefi de aynı şekilde normal bir elif gibi kalından inceye doğru yaptık. Şu dönüş sert bir dönüş olsun.
Şurada bir köşe olsun. E, yuvarlatarak dönmeyin orayı. Evet, mim güzel. Şuranın sadece biraz aşağıya doğru eğimli olması lazım. Yukarıya doğru değil de. Evet. Bunun da şurayı tamamladığımızda bu kısım tersten baktığımızda bir lam harfi gibi de olur. Şu mimde de bir problem var. Bu mimin açılarına da çok dikkat edin. Şu başlangıç açısı hatalı. Daha dik başlamanız gerekiyor. Üst tarafını biraz yarım kalem gibi yapıyoruz. Tam kalem değil. Sonra şunu yapıyoruz. Şu duruşu da mesela üçüncü hareketi de çok yatay. Birazcık daha böyle yukarıya doğru gitmeli. Sonrasında bu tırnak bir birazcık içeriden kuyruk kısmını yapıyoruz. Derin olmuş nun ama çok güzel. Şu, şuradaki hareket gayet güzel ama birazcık derin olmuş. O kadar derin olmasın. Şuradan keserseniz bu güzel. Keşideleriniz gayet iyi. Vavlar iyi. Vavlarda da şöyle bir özellikle F'de aynı şekilde, Gaf'da aynı şekilde gözün içerisine bir dokunmak gerekiyor ya. Onu nasıl yapacağınızı belki büyük kalemle daha iyi anlarsınız. Şöyle bir yarım daire gibi, hilal gibi bir başlangıç yapıyoruz. Şu gözün içerisine, şuraya arkasına bir küçük dokunuş. Şu böyle çanak kısmına geçişi de aşağılara bırakmadan hemen böyle yapıyoruz. Gözün içerisi ve şuradaki geçişe bir dikkat edin, olur mu? Şuralarda bir fazlalık var sizin. Gafta yok bakın, o şu gafta iyi. Keşileri olan gafta güzel. Sadece bu şeye dokunmamız lazım. Şu ilk hareketine bir dikkat edin. Vav harflerinin. Evet, bunlar iyi. H harfi çok güzel olmuş başlangıçtaki. İkincisi de şunlar aynı hizada değildir. Alt gözü birazcık daha büyük olur. Üst gözü daha miniktir. Baştaki H harfini dediğim gibi gayet güzel yapmışsınız.
Evet, dengeli ve ölçülü bir H harfi olmuş. E şimdi bu alt gözü biraz daha büyük, üst göz daha küçük ve üst gözün biraz daha geride olması lazım. Bu H'yi de çok yukarıya kaldırmadan aşağıya daha yakın bir noktada olsun. Şöyle çok çok havada bir noktadır. Şuradan uzaklığı. Evet, gelelim Lam elife. Lam elifin şu kolu aslında harfin şurasıyla aynı hizada olmalı. Alt tabanı böyle hafif satırda yukarıya doğru dönük olmalı. İlk önce burayı yapıyoruz Lam elifte. Hangi sırayla yaptığınızı bilmiyorum ama. Evet, burası dediğim gibi bu harfin sınırı olur. Şu alt tabanı satırla, hafif satır çizgisinde ise böyle biraz yukarıya doğru olur. Evet, gözün içerisi şöyle üç nokta gibi. Burası bir nokta, buraya taşan kısım bir nokta. Evet, sol başlangıç şey iyi ama buraların birazcık devrik olmuş. Şuradan başlayarak yapmanız lazım. Evet, burada dengeli olması lazım. Şöyle tam ortada olsun bu göz ve şey. Lam elifin gözü. Ve bu tarafa böyle devrik gibi duruyor. Burayla burası eşit değil. Şöyle çevrilmesi lazım birazcık. Şöyle harfin böyle bir denge noktası olması gerekiyor. Y harfinin şu dönüşlerini birazcık yumuşatmamız lazım. Başlangıcınız gayet iyi. Ee, şurayı da birazcık bu kadar uzak uzatmayın. Şöyle bıraksanız yeterli.
Şöyle bir görüntüsü olsun. Şu geçiş, Y'nin başlangıç hareketinden sonraki çanak kısmına geçişteki şuradaki kavis inceleyin. Orayı birazcık daha yumuşak yaparsanız gayet güzel. Hata değil bunlar. Devamındaki B birleşimlerini yazabilirsiniz. Bundan sonra harflerin birleşimlerine geçiyoruz. Kaç tanesini şöyle e, belki yazmaya çalışayım. Evet, önce B elif birleşimi. Gene harfimiz sola doğru meyilli. Gözün içerisini çok fazla büyüt, büyütmüyoruz. Böyle bir B elif. Sonra kalından inceye doğru bir geçiş ve normal bir B harfi buraya. B, B birleşimi. Evet, B cim birleşimi için küçük bir tırnak. Sonra böyle bir geçiş cime. Sonra cim harfini de böyle yapıyoruz. Burası üç noktadır. Yani yüksekliği iki nokta ve de bir nokta sığar. Şurayı da bir buçuk nokta dışarıya taşan kısımda bir buçuk nokta olur. Ve dal birleşiminde de B'den Elif'e çıktığımızdan daha eğimli bir çizgiyle çıkıyoruz yukarıya. iki nokta kadar. Sonra iki nokta kadar da dalın alt kısmı. Evet, bu da B R'dır. Buraya nokta koyarsak B R olur. Tek başına yaptığımız B, pardon R gibi aynı zamanda. Küçük bir tırnak bıraktık. Sonra bu da B R. Yine küçük bir tırnakla başlayıp birazcık teşiyle verdik. Sonra Elif'e çıkar gibi yukarıya dönüp buradan Ra'nın kuyruğunu yapıyoruz. Bu da B R. Evet, son olarak B'sin harfini de yapıvereyim. Bu birleşimlerin tamamını yazabilirsiniz. Eğer zorlanırsanız B F'ye kadar yazın. Ama çalışabilirseniz tamamını yazmanızda yarar var, yazabilirsiniz. B'sin Evet, şöyle kalından inceye doğru gene B kısmı da kalından inceye. B'den sin'e geçiş de kalından inceye. Sonra burada biraz köşeli dişlerimiz var. Sin dişleri. Ve bir zikzak gibi. İlk diş bir nokta, ikinci diş bir buçuk nokta. İlk iki dişin genişliği aynı değil. Evet ve sin çanağı, bu da üç nokta, iki noktada yüksekliği olur. Şöyle gene sola meyillidir. Evet, e, B birleşimlerini yazabiliriz. Allah'a emanet olun.